Herkese selamlar Shiba Army. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi inanılmaz şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Her giren lütfen like atsın ve gücümüzü görelim. Destek veren herkese çok teşekkürler. beş bin abone olmamıza gerçekten ramak kaldı. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar günlerce aylarca konuştuk. Gerçekten şimdi büyük bir piyasa haberi geldi gördüğünüz gibi altı yüz otuz beş milyonluk bir market, e, markete mal girdi, U S D T girdi. E, umarım da buradan durmayacak ve sıfır attığı gibi kendi rallisini başlatır. E, bu videoda ve bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir arkadaşlar. Kendinizi üzecek rakamlarla asla ve asla oynamanızı istemiyoruz. Shiba Coin'de güzel bir ilerleme var. Bitcoin'e baktığımızda da Bitcoin'de bir stabillik var arkadaşlar. Yani kırk sekiz bine çıkıyor, kırk dokuz, kırk yedi bin dokuz yüzlere iniyor. Bitcoin sabit kaldığı sürece altcoin'lerde daha büyük yükselişler gelebilir. Tabii ki de Bitcoin dominansına bağlı her şey. Shiba Coin'e baktığımızda da Shiba Coin dokuz yüzlerin üstüne tutunmaya başaracak umarım. Başardığı sürece de, de büyük ihtimalle en kısa sürede sıfırı başından atacaktır. Yani sabah kalktım, direkt bu haberi gördüm, videoya koştum arkadaşlar. Lütfen emeğimizin karşılığı olarak abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Böyle olduğu sürece sekiz yüz seksen üzerinde bir kapatma ile kapattığı sürece günlere çok rahat başındaki sıfır atacaktır. Sıfır attığında da büyük ihtimalle rallisini başlatacaktır. Dün attığım videoda söylediğim gibi arkadaşlar Shiba Coin kendi boğa koşusunu başlatacak diye video attım. Ve o videoda yedi yüzlerde falandı, yani altı yüz seksen yedi yüzlerde diye yanlış olmasın. Bir anda dokuz yüz ellilere kadar gördü. Ee, umarım kazanç yapanlar olmuştur. Zararı kapananlar olmuştur. Ee, ve kâra geçenler bol bol olmuştur. Ee, tekrardan videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel günlerin yakın olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Umuyorum ki çok çok yakındır. Ee, destek veren herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz Shiba Coin ile alakalı veya diğer altcoin'lerle alakalı ne varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ederim. Mutlu bir güne uyandık. Umarım çok çok daha iyi günlerimiz olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.